Arkadaşlar video çekmeye çalış daha önceden çalıştım da e, şey internetim gitti filan, baştan başlama zorunda kaldım. Hemen yazalım. Arkadaşlar e, bu arada kanalıma abone olup bildirimleri Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmaz açmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Power kulübüme. Önceki videoda göstermiştim de e, giremedim. Şey gözükmedi.
Kaybeden aileler Çorlu tren ikinci yıl dönümünde andılar.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi e, biz normalde baba anneannemde kalıyorum ben. E, şimdi bugün kendi evime geldim bir daha.
yirmi beş kişi yaşamını yitirdi.
Ben ne yazdım ya az önce?
Kara Tünel çantasına geçti.
Neyse arkadaşlar hemen başlayacağım.
Başta Aysun, başta Zehra.
Ya gerizekalı bu.
Anneler, babaanneler üzülmesin, evlat kaybı yaşanmasın. Anne babaları kaybetmesin.
Arkadaşlar hemen başlayacağız şimdi oyuna. Şu gerizekalı konuşmayı bitirirse biraz. Ya Buğra'cığım bak sana buradan sesleniyorum. Gülüm bir tanem. Hadi diyorum be. Hadi be güzelim. İn, şeyim az. Remim. Remim fazla olsa hadi konuşalım da. Yani video ortasında olmaz ama gülüm, anladın mı?
Sona kadar
Hadi diyorum bir saat yazıyorsun be kanka.
Gerçek sorunlar yargının önünde değil. Ne yazık ki.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Hiç gitmiyor bugün. Gözümün önünden hiç gitmiyor. İki yıl paramparça.
Pusu mu? Bana? Tamam bura boş. Senin ananı ben. Senin ananı otuz metreden. Şimdi arkadaşlar Buğra'nın yanına gideceğim. Arkadaşlar çok oynayamayacağım çünkü RAM'im az. Bir altı dakikalık çekebilirim videoyu. Kusura bakmayın o yüzden. Normalde on dakika yapacağım da e, şimdi şeyim gidiyor. RAM video ortada kesiliyor o yüzden arkadaşlar. Çok oynayamayacağım. Zaten şimdi e, çok yapacağım bir şey yoktu. Yarın e, yine iki video çekeceğiz.
Arkadaşlar bu arada bugün çektiğim korku evinin devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Çekirdekler nerede çitlendi?
Bu arada o videoya bir e, bir yüz like gelirse şey yapacağım arkadaşlar.
Çirdek çitlemek yasaklandı.
Gösterdiğim iki hesaptan birini size hediye olarak vereceğim.
Yasak. Cezası altmış bir lira.
Bak ya, ben gelmeden yükleri aldı.
Şehir dışından gelenlerin de uğramadan geçmediği üretilen aldı.
Hoppa.
Artık. Genelde hep birikmiş e,
Ulat T N T.
çok kötü bir görüntü.
Kaldırdıklarını hemen canı gönülden seviniyorum.
Üsküdar sahili İstanbul'un en uzun sahil şeridi.
Arkadaşlar şu an biz bundan kaçıyoruz da tehlikedeyiz, anladınız mı?
Tamamen yasaklandı.
Çünkü Piper uzaktan daha güzel vurduğu için.
Yaz aylarında akşam saatlerinde Boğaz'ın kıyısındaki keyfini sürmek isteyenler geliyorlardı.
Evet, geçmiş olsun. Ağlamıyoruz.
Hem de salgın tehlikesi
Arkadaşlar hemen burayı söyleyeyim. Bir oyun daha girelim.
başlandı.
Sonrasında e, şey yapalım. Videoyu bitirelim. Bu ara şeyimi de göstereyim, Brawl Pass'ımı size. Önceki sezon fulldü ama alamadım arkadaşlar. Alamıyorum çünkü para yatıramıyorum oyuna.
Bu videoyla sahilde haremden
Hemen bir karakter seçsin, yeni oyuna girelim hemen.
satmak da yasak. altmış bir liralık cezadan toplanacak gelir engellilere destek için bir
Bekliyoruz. Bak. Arkadaşlar sizce yani ee, şey oynanır mı bu haritada Jessie ile?
dinlemeye başladı. Karardan sonra Üsküdar'daki sahil boyunca çekirdek yasak
Arkadaşlar şu çocuğun I D'sini veriyorum size. Lütfen ama Allah rızası için şu çocuğu bir oyun oynamayı öğretin ya.
Neden?
Şimdi son oyunumuza girelim arkadaşlar. Lak daha keselim.
Aslında düne kadar çekirdek satışı vardı ama karardan sonra
Hemen bunu da şey yapalım, oynayalım.
kaldırıldı. Zaten müzeciler de çevre kirliliği yüzünden çekirdek satışlarına karşı.
Nita'nın e, mermi doldurma hızı uzamış sanki. Came on.
Senedir aynı yerde çekirdek satan Özgür Altay ise karardan pek memnun olmadı.
Sen bir pusucusun dostum.
Yere atmanın yasaklanmasından yana.
Benim babam bir polis. No. Arkadaşlar şimdi şu kutuyu da alayım ben bir.
Yani Fox Ana Haber Bülteni'ni burada noktalıyoruz. Fox'tayım Sen Çal Kapımı isimli yeni dizimizin ilk bölümüyle devam edecek. İyi bir akşam geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.
yedi yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.
Arkadaşlar şimdi arkadaşı doğacak, bir iki buçuk üç saniyesi var tahminen. Tahminimce aynen.
Saldır Buğra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyunumuzu da, da e, birinci olduk. Ve Nita on sekiz rütbe gördüğünüz gibi arkadaşlar. Huh. Şimdilik arkadaşlar benden bu kadar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni siz de çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada videoya da like atmayı unutmayın. E, hepinizi çok seviyorum. Ee, görüşürüz.